Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ben nerede öldüm? Bunda mı öldüm ben? Arkadaşlar, nerede? Var izi nerede öldüm ben? Ben bir boktan yerde öldüm. Bu nerede? Arkadaşlar. Ben nerede öldüm ya? Burada. Manyaklar, siz beni niye öldürüyorsunuz?
Zekalılar ya.
Burada ok var. Güzel yine. Gel gelmiş. Ay, kılıcımı almış. Uy. Kılıcımı almış. Oku da bana gelmiş. Lan ne geliyorsun? Manyak herif. Ben sana ne yaptım?
Ama
Kılıcım yok bak.
öldürecek seni.
Öldürdün. Dövüyorsun lan beni. Baba, Creeper baba beni dövdü. Creeper baba beni dövdü. Yine mi patlatacaksın eşşoğlu eşek? Neyi saldı?
Öleceğim bırak yine.
Yine öldü. Hayır. Ulan yürü git eşşoğlu eşek manyak. Lan yürü git. Niye ölmüyor?
Zor zahmet öldürdün. Artık ne zıkkımın varsa alın.
Oo.
Arkadaşlar bir de ben varım. Oynamıyorum. Ama ben onun yanında ben. Evini biliyorum. Şeyde Fatih Mahallesi'nde
Biliyorlardır ya. Onlara söylerim ben. Fatih Mahallesi 715 15. Bu kadar basit. Bu kadar bak. Bu sürekli beni niye öldürüyor? Arkadaşlar yorumlara like atmanız için bu örümcek sürekli beni öldürüyor. Like atıp abone olun. Arkadaşlar size bir gizem söyleyeyim mi?
Ni?
Minecraft'ta tanrılar bize yeniden doğma vermiş. Yeniden doğabiliyoruz.
Ne?
Tanrılar bize yeniden doğma vermiş. Biz yeniden doğabiliyoruz ama başka hiçbir varlık doğamıyor.
Dur dur dur.
Mesela bir ineği öldürdük. O yeniden doğmuyor.
Oo, ama bir daha doğuyor.
Doğmuyor. Başka bir tane inek spamlanıyor onun yerine. Başka bir boktan bir şey spamlanıyor.
Arkadaşlar aslında buraya küfür etmiştik ama küfür ettik.
Ulan sen beni kılıcıma mı aldın lan eşşoğlu eşek.
Çapayla öldürüyor.
Seni çapayla döverim ona göre. O ben ne yapacak ki bu? Kılıcımı aldım, ne yapacağım? He. Aldım kılıcımı. Okum da oldu, tamam.
O oldu, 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 oldu.
Bakalım nerede kaç tane gelmiş? 2. Ya ben olta yapacağım.
Niye?
Balık tutacağım. Yiyeceğim yok. Yiyeceğim yok.
Ona kalmış. Burak bir ağlama sesi. <laughs>
Arkadaşlar siz bunu şey yapmayın. Abone olup eğer like atanlara arkadaşlar. Eğer 10.000 like geçerse bu videonun kanalıyla beraber video çıkacak. Söz veriyorum bak. Söz veriyorum.
Fenerbahçe ya da Beşiktaşlı olanlar ya da Trabzonsporlu olanlar kanala yazsın.
Herkes yorumlara takımını yazsın. Herkes yorumlara takımını yazsın. Lafı uzatmasın.
Fenerbahçe diyenlere hakkımı helal edeceğim.
Bilal Salih onlar <laughs> sen onları ne yaptın daha?
Bilmiyorum.
Onları video mu çektin? Allah aşkına ben çıkıyorum videolara.
Yapayım.
Arkadaşlar eğer videomuza katılanlar arkadaşlar bu haritayı paylaşıyorum. Hemen. Olta kırılmıyor lan.
Hı?
İlk bak arkadaş olta kırılmadı. Hayır. Bakayım balık tutmuş. Tutmuşum.
Balık ya balığı aldın mı?
Ay gelmedi. Yeni köpücük çıkıyor.
Hı?
Bak şöyle uzaktan uzaktan bakayım. Geliyor. O geldi. Ne geldi? Oo şey geldi.
Ne geldi?
Bak.
Uy bot gelmiş lan, nasıl bot geldi?
Bot gelmiş bildiğin. Arkadaşlar bot geldi. Elmas geliyormuş bir de arkadaşlar.
Uy hem de bir 60 bir steak blok elma.
O balık geldi. Arkadaşlar bir elmas falan geliyormuş.
Lapis ve büyülü ve kitaplık geliyormuş. Buna kitapları şeyi büyü masasının yanına koyduğunuz zaman büyü masası daha güçleniyor. Aha.
Ben bilmiyordum. Çık şaka biliyordum. <laughs> Ben proyum. Ben bu oyunda proyum. Bilmediğim şey var mı?
Var.
Ne?
Her şey Doğu kanaldan yüklüyorsun. Ay izliyorsun Burak.
Yo.
Ha, camı kapatınca bir şey oluyor mu?
Olmuyor.
O kapat o zaman. Allah.
Çok bilmiyorum. Ben o yüzden biraz.
Evet.
Oltam kırılmış.
Arkadaşlar Burak ağlıyor. Burak ağlamasın diye bir like atın.
Like atmayanları döverim.
Döversin döversin. Nasıl döversin?
Burak'ın annesinin adı Dilek. Benim annemin adı Türkan.
Sen niye kendinin adını söylüyorsun?
Değil mi?
Bu mal.
Bunu o bal kabakların yanına şeye koy.
Koydum ya.
Toprak.
Toprak koymana gerek yok ki. İlla toprak koymana gerek yok.
Evet, toprak koymana gerek var.
Yok.
Öyle.
Karşıda da oluyor biraz da. Ben yaptım. Karpuz hem bu.
Karpuz mu?
Karpuz da öyle. Sen bal kabağıyla karpuz karıştırmışsın. Sen söyle ağlıyor.
Ne oldu Burak?
Niye gelmedin lan? Çektim mi?
Burak'ın odasında bir poşet çöp çıktı arkadaşlar. Çöp çıkmasın diye bir like atın.
Like atmayanları ben like atmayanların odasını pisletirim ben ona göre.
Yaparsın yaparsın.
Yaparım ben. Odasını kirletirim.
Hı?
Odanızı kirletirim ona göre like atmayanlar. Like atmıyorsunuz diye balıklar gel. Bak gel. Ha gel. Like atmıyorsunuz demektir bu. Oğlum balık niye gelmiyor? Oo. Ben balık istiyorum. Balık. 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 Arkadaşlar bana balık gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın.
Burak bir gerizekalı bir şarkı bulmuştu.
Arkadaşlar yorumları yazın hangi YouTuber'la şey yapmak istediğimi. Ben ilk başta hangi kanalda yapacağım. Eğer başka bir tane istiyorsanız onu da söylemeyi çekinmeyin.
GTA 5'i yükleyebilirsek şey yapacağız. Enes Batur'la oynayacağız.
GTA videosu arkadaşlar. Enes Batur mu? Enes Batur mu çıktı lan?
Enes Batur'da hangi kanalda şey oynar?
Bana ben hangi kanalla oynarım?
Hadi ya. Hangi kanalda GTA 5'te çıldırır. <laughs>
Oğlum biz hangi kanal Minecraft çekeceğiz.
Ya nereden biliyorsun? Burak? Nasıl katılacaksın oraya bir de?
Katılırım ben. Ben katılırım.
Ben sizin sınıftakileri gördüm. Bir şey almışlar. Yere oturmuşlar. Umut, Oğuzhan, Yasin, her şey. Herkes oturmuş yere şey çeviriyorlar. <laughs> Doğru değil mi?
Evet. İçerisinde. Bunlar manyak.
Kelebeğe ne yaptın?
Elias'ın yüzüne saldım.
Gerson kim ya?
Sen tanımazsan.
Kızlardan birisi.
Evet. Yüzüne saldım Elias'ı öyle bir korktu.
Hı?
Öyle bir korktu. Bakın arkadaşlar. Oyunda köpücük geliyor ama balık yok. Gördüğünüz kadarıyla.
Geldi.
Geldi de oyunda altta balık gözükmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz kadarıyla.
Gözüküyor Burak.
Altta balık gözükmüyor. Altta balık geldi gözükmüyor. Tek köpücük gözüküyor. Yani arkadaşlar hiç Mojang bunu düşünmemiş.
Hı?
Mojang bunu hiç düşünmemiş. Biz acaba bunu araştırmayacak mıyız? Şu an kafasına.
Arkadaşlar acaba Mojang ölünce Minecraft'ı kim devam ettirecek?
Kesin süper.
Supercell devam ettiremez. Satın alması gerekiyor.
Alır.
Olmaz. Ama arkadaşlar Supercell Brawl Stars'ı yok ediyor, şey yapmıyor mu? Yapmıyor.
Supercell'i
Geldiler. Evet arkadaşlar, şu videomuzun sonuna geldik.
Benim burada işim var.
Bu kadar.